Ahmet Takan. Çocuklarımız yoksul, gençlerimizin hapishanede oldukları ülkede bayram kutlamaları. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan diyemeyeceğim. Son çeyrek yüzyıllık dönemde ülkemin, hepimizin üstünde kara bulutlar dolaşıyor. Vatanımın üstüne ağır, kapkara bulutlar çöktü. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Hemen ardından on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlayacağız. Yarınlarımızı emanet ettiğimiz geleceğimizi bırakacağımız nesillere en büyük, en anlamlı emanetler miras demiyorum çünkü bana göre anlamı olumsuz. Emanetse genetik kodlarımıza dayanıyor. Kutsallık içeriyor. Kutsala saygımız sonsuzdur. Ölümü pahasına sahip çıkar, koruruz. Mirası da çıtır çıtır yeriz. Bugün yirmi üç Nisan. Nasıl neşeli olalım ki? Siz çocukların temsili olarak meclis sıralarına oturtulduğunu izlerken, Ekrem İmamoğlu'nun düzenlenen protestolarda gözaltına alınan ve tutuklanan üniversite öğrencisi Esila Ayık'ın avukatı Göksun Canberk Ulu, kronik kalp ve böbrek rahatsızlığı bulunan müvekkilinin cezaevindeki son durumuna ilişkin bilgiler verdi. Ulu, Ayık'ın milletvekili geleceği zaman iyi davranıyorlar. İlaçlarımızı veriyorlar ama ziyaret bittikten sonra her şey eski haline dönüyor dediğini söyledi. Ulu, müvekkiliyle görüşmesinden şunları aktardı. Bir defa ailesi, bir defa da ben kıyafet getirmeme rağmen kıyafetlerin hepsi alınmamış. Esila görüşe yalnızca pijamayla çıkabildiğini, başka hiçbir kıyafetinin olmadığını söyledi. Bu nedenle uzun süre bekletildiğini ve gardiyanların kendisine zaten nasıl giyinmesini bilseydin burada olmazdın diyerek alay ettiğini anlattı. Ciddi sağlık sorunları var. Daha önce böbrek rahatsızlığı nedeniyle dört kez kemoterapi tedavisi görmüş. Şu an yalnızca bir günlük ilacı kaldığını ve üç gündür revire dilekçe yazmasına rağmen hala ilaçlarının ulaşmadığını ifade etti. İdrarında köpüğün hala olduğunu, geçmediğini ve arttığını söyledi. Kalp sıkışmaları yaşadığını ve bu durumun hemen mevcut sağlık sorunlarından hem de yaşadığı stresten kaynaklı olabileceğini söyledi. Kaldığı koğuşta kırk yedi kişi var ve sadece iki banyo bulunuyor. Onlardan biri de çalışmıyor. Geçici koğuşta kaldığı dönemde hijyen ürünlerine erişim sağlanamadığını, gardiyanların kendisine sürekli suçluymuş gibi davrandığını ifade eden Esila, milletvekili geleceği zaman iyi davranıyorlar, İlaçlarımızı veriyorlar ama ziyaret bittikten sonra her şey eski haline dönüyor dedi. Bugün yirmi üç Nisan, nasıl neşeli olalım ki? Türkiye'de çocukların yüzde dokuz nokta ikisi yeni giysiye, yüzde dokuz nokta dördü bir çift ayakkabıya ulaşamıyor. Derin yoksulluk ağının iki yüz otuz dört çocukla yaptığı araştırmaya göre yüz yirmi dokuzu iç çamaşırına bile erişemiyor.
Türkiye Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı'nın raporuna göre ülkedeki yoksul çocuk sayısı dokuz milyon beş yüz doksan bine ulaştı. Türkiye, O E C D ülkeleri arasında ise çocuk yoksulluğunda ikinci sırada. Derin Yoksulluk Ağı, TÜİK'in verilerini sahada anlamlandırmak için destek verdiği çoğu asgari ücretle çalışan, güvencesiz işlerde istihdam edilen ya da sosyal yardımlarla yaşamaya çalışan bireylerden oluşan doksan hanede sıfır on sekiz yaş arası iki yüz otuz dört çocukla detaylı bir araştırma yapmış. Derin Yoksulluk Ağı'nın maddi yetersizlikler nedeniyle çocukların giysiye erişimeme sorununa ilişkin araştırmasında çıkan sonuçlar içler acısı. Haydi gelin de bayram edelim. Araştırmaya katılan annelerden biri, iki kız çocuğum var, kiradayım, tek başıma mücadele ediyorum. Günde sadece ne yemek koyabiliyoruz diye düşünüyorsunuz. Kıyafet gerçekten lüks oldu diyor. Bir çocuk ayakkabım yoktu, ablamın kadın terliğini giyip çıktım. Mahallede utanıyorum artık derken bir başka anne, çocuklarımın beden ya da ayakkabı numarasını bilmiyorum. Çünkü yıllardır yeni kıyafet almadım. Giysileri genellikle çöpten, bağışlardan veya belediyelerden sağlıyoruz yorumu yapıyor. Bir başka anne ise, kızım ergenlik çağında, sırf kıyafet yok ki, okula gitmek istemiyor bazen. Her şey çok pahalı ve çevrelerinden görüyorlar. Pazara gidiyorum, ikinci el bulabilirsem, bütçeme yetiyorsa almaya çalışıyorum diyor. Geleceğimizi emanet edeceğimiz çocuklarımızın, gençlerimizin yüzüne bakacak halimiz var mı? Hadi gelin de bayram edelim. Haydi gelin de hep beraber bugün yirmi üç Nisan hep neşeyle doluyor insan şarkıları söyleyelim.